Başkent Ankara'da boşanma aşamasındaki çiftin aileleri arasında çıkan kavga cinayetle bitti. Kayınpeder damadına ve ailesine kurşun yağdırdı. Yaralanan damat da kayınpederini bıçaklayarak öldürdü. İşte o akıl almaz kavganın detayları.
Bağırtı sesi geliyordu. İmdat, yardım edin, adam öldürüyorlar.
Silah sesleri duyduk biz.
Boşanma aşamasındaki çiftin aileleri birbirine girdi. O kavga cinayetle bitti. Bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı.
Silah sesi gelince kadının sesi kesildi. Dedim kadını herhalde vurdu.
Olay dün akşam saatlerinde Ankara Sincan'da yaşandı. İddiaya göre çift boşanma aşamasındaydı. Kayınpeder damadıyla konuşmak için işte bu daireye geldi. Tartışma kısa sürede silahlı saldırıya dönüştü. Kayınpeder Çetin Alıcı tabancasını çekip ardı ardına tetiğe bastı. Damadına, damadın kardeşi ve annesine kurşun yağdırdı. Damadın babasını yani dünürünü de silahın kabzasıyla yaraladı.
Kadın kapıyı açıyor, kapıda kadına sıkıyor, içeri giriyor. Ee, babayı öldürmek istiyor, babayı yaralıyor, kardeşini de yaralıyor.
Yaralanan damat ailesine kurşun yağdıran kayınpederini bıçaklayarak öldürdü. Damat kayınpederini öldürdükten sonra işte bu noktaya geldi ve komşularına yöneldi. Annemi öldürdü, ben de onu öldürdüm dedi, yardım istedi.
Polis ambulans arayın, annem ölmesin falan dedi. O öldü zaten dedi.
Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Katil zanlısı damat tedavisinin ardından gözaltına alındı. Kayınpeder Alıcı'nın cenazesi de memleketi Yozgat'a gönderildi.
Üzüldüm yani, gerçekten üzüldüm, yazık. Biri mezara, biri hapse, biri de hastaneye, yazık.